Dağ gibi dağ, taş gibi taş, dağ gibi taş gibi gökteki baş gibi geliyor meslek kol gibi. Dağ gibi taş gibi kol gibi. Dağ gibi taş gibi kol gibi.
Hani abi, hani abi? Hani Bilal ya? Getirdin bizi dans yarışmasına, dedin ki bütün kızlar burada demedi mi bu adam? Hani abi bir tane bile kız yok ya.
Lan bir sakin olun, birazdan gelirler ya. Allah Allah.
Hayır yok yani.
Birazdan gelecekler oğlum. Bu pis kız dolacak. Alev alev.
Temaslı dans olur mu lan? Ha? Böyle lambadadır, tangodur, salsadır, çaçadır. Kızlara dans eder miyiz?
Lan oğlum etsen ne olur, etmesen ne olur. En son bizim üçümüzün dans ettiğinde Bağcılar'da bir kafedeydik. Pistte 137 erkek bir tane kız vardı lan.
Güzel kızdı ama. Allah var güzel kız. Ne oldu o kıza?
Bir dakika, bir dakika lan o kız değilmiş oğlum. Ha. Işıklar yanınca baktık eleman erkekmiş ya. Biz bir umut kız diye o kadar etrafında gezmişiz.
Ya ne olacak bizim bu kızsızlığımız ya? Düşünün 137 erkek bir tane kız.
Düzeltiyorum kardeşim. 138 erkeğe 0 kız düşüyor.
Evet.
Bir adama bir adam düşüyor. O mekanda kızlar tuvaleti yoktu.
Ne diyorsun?
Tamam tamam. Oğlum hemen ümitsizliğe kapılmayın ya. Bugün bu makus talihimiz değişecek. Burada kızlar olacak. İspanyol.
Bunu mu yapacağız oğlum? Böyle bir şey mi yapacağız biz?
Oğlum onlar yapacak, biz bakacağız ya.
Nasıl dans edeceğiz peki? Hadi dans edelim denirse nasıl olacak bu iş ya? En son ben Hikmet amcamın düğününde dans etmiştim. Onu da hiçbir kız dans teklifimi kabul etmedi diye Mustafa'yı kaldırmıştım ben.
<laughs> Harbiden lan.
Lan hatırlatmayın. En son birisi de videoya çekmiş, Facebook'a yükledi. Hatırlıyorum ya.
Oğlum hadi bunu anladım da sen niye dans teklifini kabul ediyorsun lan?
Hayatımda hiç kimse bana dans teklifi etmemiş ki. Boş bulundum.
Kardeşim.
Merak etmeyin kankalarım. Bu iş bugün bitecek. Bak çok böyle istekli görünmeyeceğiz, tamam mı? Biraz cool takılacağız. Lan hiçbir şey olmadı. Şurada dururuz. 2 saat gözlerimize bayram ettiririz ya.
Aynen öyle.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Buyur kardeşim, gözlerine bayram ettir.
Düz liselerin ne işi var lan burada?
Şşş! İsmail. Saçın nasıl lan? Hı? Şşş! Baksana. İpeksi ve dolgun saçların nasıl lan? Şşş! Saçın yok diye beni kıskanıyorsun değil mi lan? Kıskanç köpek.
Oğlum ben bunu döverim ha. Niye aldık lan bunu biz yanımıza?
Ya kankacığım idare et. Bunun babası zengin ya. Allah Allah. Ya buradaki kızlar İspanyol. Bunlar euro yakıyor, euro. Eve dönecek paramız yok İsmail. İdare et bunu şimdilik. Ondan sonra kızları ayarlayınca bunu sepetleriz ya.
Ulan öğrenciliğin gözü kör olsun be. Hayaller İspanyol kızları, gerçekler Esenler dört yol sapları. Ne umduk ne gördük lan biz burada?
Hayırdır birader, gözünde bir sıkıntı varsa şöyle tek hamlede halledebilirim.
Tamam. Tamam oğlum.
Kardeş, kardeş bak sen yanlış yere gelmişsin. Burası modern dans yarışması, çiftleşme dansı yarışması az ileride hayvanat bahçesinde. <laughs>
Siz gelince burası zaten küçük bir hayvanat bahçesine benzedi kardeşim. Hiç tipine de bakmıyor Arap bunu ya.
Aa, bu çok tatlı bir şeymiş ya. Ne haber ufaklık? Ama senin yani burada olmaman lazım. Bak girişte diyorlar ki küçük çocuklar velileri olmadan içeriye giremez.
O girişte hayvanlar giremez de yazıyor ama sen girmişsin kardeş.
İsmail. Lan ne? İsmail. Aa! Bileklerin nasıl lan? Ne? Nasıl da kıvrak ve narin değil mi lan? Sen benim bilek dansımı kıskanıyorsun değil mi lan? Keltoş kaniş.
Oğlum o bilek dansı değil, break dans. Ben yemin ediyorum yükseliyorum, buna gireceğim ama.
Ya babası zengin, babası. Dönecek paramız yok. İdare et ya.
Ya şu tiplerle gelmişler.
Bienvenida.
Hola!
Lan şuraya bak, kız etek savurdu bayıldı angutlar.
Panik etek geçirdi dangozlar.
¿Estás bien? ¿Cómo te sientes?
Aa! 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 Bu ne diyor hiç anlamıyorum ama çok iyi diyor ha. Bir şey söyleyeceğim, ben ölüyorum. Adios amigos.
Dur lan dur.
Ah, ¿estás enfermo? Ah, por favor, bueno, olfa.
Aha, affedersiniz. Siz gerçekten kızsınız mısınız mı?
Ah,
Gerçekten kız mı? Ay!
¿por qué me traes el pelo?
Evet, evet.
Aa! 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 Bir yardım edin ya. Vaa!
Ay, ¿estás bien, Mr. Pizza?
Aa, yok, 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 hiçbir şey yok. O iyi, iyi, önemli şey yok.
Ne yapıyorsun lan sen, ne yapıyorsun? Oğlum bu kızları ben bulmadım mı lan? Ben getirdim sizi buraya. Çekil şuradan. Azıcık muhabbet edeceğim hanımefendilerle.
Anlamıyorum oğlum bu İspanyolca.
Ben anlamıyorum lan ne diyor.
Kardeşim biraz geri bas. Hola mamacita, ¿cómo está?
Hola.
Hola. Yo es İsmail, ¿cómo se llama?
Ya Çiçek Ena.
Ah.
Bueno, ¿qué tal?
Me llamo Metafita.
Metapita, qué bueno, qué chico.
Ya.
Tus ojos son lindos. ¿Dónde aprender bailar así?
<laughs> Nacimiento.
Lan herif İspanyolca biliyor, kızlar gülüyor. Bittik ya.
Şşş! İsmail. Çekil lan kelaynak. Biraz da ben konuşacağım. Hello. Çiçekena. My name is Table. Fikros. Messi. Real Madrid. Osasuna. Getafe. Real Betis.
Ne yapıyor lan bu?
Takım isimlerini sayıyor dangoz. Rezil ettin lan bizi. Geç şöyle, geç, geç, geç.
Gel buraya gel. Gel gel.
Arkadaşlar gerilmenize gerek yok. Bizler çok iyi Türkçe biliyoruz.
Yeniden oyundayım.
Ben Çiçek Kenan ve arkadaşım Mehtapita. Burası İspanyol-Türk ilişkilerini güçlendirmek adına kurulan bir vakıf.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz de vakfımızın 10. yılı nedeniyle dedik ki bir organizasyon düzenleyelim. İspanyol ve Türk figürlerini bir arada barındıran bir dans etkinliği düzenleyeceğiz. Ondan dolayı bir dans yarışması yapacağız sizinle.
Bu sebepten de dedik ki çiftlerle bir dans gösterisi yapalım ve o çifti de biz seçeceğiz.
Çift mi dedi o? Çift dedi bana bakarak. Tamam. O benim ulan o benim. Çift dedi bana baktı çift dedi. Çift dedi o bana baktı Mustafa. Mustafa.
Oğlum dur lan tamam ne yapıyorsun ne diyor bir anlayalım ya. Evet hanımlar buyurun.
Arkadaşlar görüyoruz ki iki tane grup var ve şimdi biz hünerlerinizi sergileyin. Sizlerden birini kendimize kavalye olarak seçelim, olur mu?
Tamam.
Evet, sizden başlayalım lütfen.
Hadi, hadi. O zaman pistten şu çocukları çekin. Çekin şu pistten çocukları da biz biraz eselim şurada. <laughs> Ne yapacağız oğlum?
Son, 2, 3, 4.
Ayrıl, ayrıl, ayrıl. Ne yapıyorsun? Ayrıl.
Arkadaşlar çok değişik bir tarzınız var. Bu tarzın adı nedir acaba?
Şimdi buna Apache tarzı deniyor. Yani bunlar kendi içinde bir liderlik çatışması yaşadılar. Galiba liderlerini şu ufaklık seçtiler.
Güçlü olan sürünün liderliğini ve çiftleşme hakkını kazanacak. Yemin ediyorum ıssız adaya düşsem maymunla çıkarım, bak şunla çıkmam.
Ne yaptınız lan? Rezil ettiniz bizi kızlara.
Bana ne, bana ne oğlum? Bu kızları ben bulmadım mı lan? O kız benim bak ne olursun.
Yani arkadaşlar işte çok güzel, çok hoş ama diğer grubu da izlemek istiyoruz.
Hadi ya.
Hadi bakalım.
Ya bundan sonra... Bunları niye izliyor ki oğlum bizden sonra?
Nasıldık kızlar?
Arkadaşlar çok güzel, çok hoş ama bizim şimdi aradığımız şöyle bir şey. Yani kendi kültürünüzden figürler görmek istiyoruz danslarınızda. Ama göremedik açıkçası. Yani aslında size örnek gösterebiliriz. Değil mi Çiçek Ana?
Hı hı. Evet, ben hazırım.
Belki izlemek isterseniz eğer.
Hadi bakalım.
Belki.
Bastığın toprak olayım, çiğne beni.
Bu kızlar çok iyi sırt masajı yapar.
Süperdiniz kızlar.
Ah, muchas gracias. Arkadaşlar, bu dansın adı flamenco, İspanyollara özgü bir dans. Bu böyle öyle bir insan içine işler ki bulutlarda yürür gibi olursun gerçekten.
Kızlar, ben hemen havaya girerim. Bakın şimdi nasıl havaya gireceğim. Açılın.
Ben sağlık ocağını arıyorum.
Gel gel.
Nasıl havaya girdin? İsmail. Nasıl havaya girdin lan keltiş?
Daha çok böyle nasıl söyleyeyim, kurbandan kaçan boğa gibi. Öyle diyebilirim. Rezil ettin lan bize, geç şöyle.
Ya idare et, bunun babası zengin.
Yedi arkadaşlar, biz sizden kendiniz gibi, kendi kültürünüzden bir şeyler istiyoruz. Yani evet breakdance, hip hop falan bunlar çok güzel ama sizden değil.
Evet arkadaşlar, gerçekten sizin kültürünüzden yani bir figür görseydik en azından o grup bizimle çift olup bütün Avrupa turnesine bizimle gelecek.
Yani mesela 15 ay şehir şehir gezseydik, kaynaşsaydık, aynı otellerde, aynı arabalarda yan yana gitseydik güzel olmaz mıydı? Ah keşke kendi dansını yapabilen birileri olsaydı. O zaman aşk gibi bir şey olurdu.
Çal keke çal!
Siz grup dans dediniz, bunlar halay çekti yani. Oluyor mu böyle?
Ne var lan ne var? Bizim değerlerimiz bu. Sen değerini unuttuysan o senin sıkıntın.
Yani.
Arkadaşlar gerçekten harikaydınız. Biz bayıldık size.
Mükemmel, bravo. Arkadaşlar biz seçimimizi yaptık. Ve sizi seçtik.
Gol! Gol! Allah biliyordum. O gittiğim akraba düğünlerinin bir işe yarayacağını biliyordum.
İsmail. İsmail. Ayakkabın nasıl lan? Ne? Bak ne güzel yeşil, kırmızı, mavi. Düğmesi de var, ışık yanıyor. Sen benim ayakkabılarımı kıskanıyorsun değil mi lan? Kıskanç köpek.
Senin ayakkabına da, ışığına da yakala.
Ya dur, babası zengin olun ya.
<laughs> Kızlar, biz o zaman pasaportları çıkartıyoruz.
Çok güzel ama biz aranızdan sadece iki kişiyi götürebiliriz.
Ha.
Ya.
Birisi kalmak zorunda.
Ne yapacaksınız oğlum siz?
Ya!
Oğlum olur mu öyle ya?
Bir dakika oğlum, bir saniye. Buna karar vermek gayet kolay. Ne yapalım mesela? Yazı tura atalım. Yazı tura.
Ya.
Aa, niye ya? Yazı tura işte. Hatta bak ben sana şöyle söyleyeyim. Sen at, soruyu da sen sor. Adil olan o.
Tamam mı?
Tamam.
Tabii oğlum.
O zaman İbo önce sana.
Hadi bakalım.
Yazı mı tura mı?
Şansımız yaver gitsin. Yazı.
Yazı.
Vay be, ben birim.
Vallahi helal be <laughs> İbo.
İkimiz kaldık Bilal. Hadi bakalım.
Hadi Bilal.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yazı mı tura mı?
Ya, yazı be.
Yazı. Yazı! <laughs> Allah'ım nedir bu kara yazı ya?
Bilal'cim, üzülme kardeşim. İspanya'da 15 ay boyunca şehir şehir dans ederken, gezerken otobüslerde falan koyun koyuna hep seni anarız kardeşim. Hadi Mehtapit'e gidelim.
Hadi gidelim.
Kardeşim, üzülme. Yani sadece bu gece birazcık şanslıydık. Hoşça kal.
Hep yazı, hep yazı ya. Nedir lan benim bu yalnızlığım? Yine yazı. Nasıl bu? E bu da yazı. Ulan! Ulan Mustafa! Oğlum getir lan onu!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.